Dur dur. Ne oldu ya?
Ne yapmaya çalışıyor?
Şu ne?
Yakaladım. Gene yakalandınız. Ne yapıyorsunuz ya? Ben öyle sizi izliyorum. Bir tane kafanızı kaldırmıyorsunuz.
Ya sen de Bir telefonda oyun oynattırmıyorsun ya.
Oynamayın.
Niye?
Her gün valla dilimde tüy bitti.
Şu oyunu bari oynayayım ya.
Hayır. Bak.
Ne olur ya.
Orada.
Terlikle beni tehdit ediyor Elif.
<laughs>
Elif'in uykusu geldi ya.
Ya öyle kapıdan sizi izliyorum. Şöyle sokmuşsunuz kafanızı deve kuşu gibi. Babalı kızlı.
Sana diyor. Sana diyor.
Ondan sonra hiç kaldırmıyorsunuz ya.
Sana diyor.
Bu evde başka birileri yaşıyor mu, yaşamıyor mu?
Sana diyor.
Öldü mü, kaldı mı hiç?
Sana diyor. Dinle.
Sana diyorum sana.
Bana diyormuş kızım ya.
O da o da 11 yaşında, sen varsın 40 küsür yaşında, sana diyorum.
Dinliyor mu şu Şuna Şuna dinliyor mu? 45.
<laughs> 45 mi? <laughs> Hayırlı uğurlu olsun 45.
Elif 11 küsür. Ben 45. Elif, ben senden kaç yaş büyüğüm? Bir kalk ya.
34.
Vay be. Kızımın aramda 34 yaş var. Ne istiyorsun sen bizden ya?
Ya
Sen bizimle derdin ne ya?
Aslında aklıma bir şey takıldı.
Ne takıldı?
Ben çocukluğumda hatırlamıyorum pek de deve cüce oyunu oynardık. Allah aşkına bir tane oynasanıza nasıl oluyor?
Elif cüce, ben deve mi oluyorum?
Yok canım, ikiniz de deve, ikiniz de cüce oluyorsunuz.
İkimiz de deve, ikimiz de cüce oluyor.
Aynen. Şimdi şöyle ben söylüyorum, siz deve cüce oluyorsunuz.
Ha sen bize deve diyorsun.
Evet.
Kalkıyor cüce diyorum, oturuyor öyle mi?
Aynen.
Ya ama niye?
Şöyle düşün, yemekten sonra azıcık egzersiz. Yani çök kalk, çök kalk.
Ama var ya, karnım da şişti ha.
Yani.
Elif. Seninki ne?
Yani o kadar karnıyarığı yersen normal yani.
Evet yedim bayağı iyi. Karnıyarığı.
Ne diyorsunuz? Hem eğlence hem spor.
Ama bize kalsa biz telefonla oynarız ya.
Hayır. Ben oynuyorum ya. Ben oynuyorum mu? Hiç fırsatım oluyor mu?
Oynamıyorum. Oluyor. Ama oynamıyorum.
O zaman sizin de olmasın. <laughs> Sizin de olmasın.
Şş, sana diyor.
Sana da diyor.
Bana diye demez bana.
Yok yok. Bu babalı kızı bunlara hiç kimse giremez.
Yemez demeyeyim, almış İyi, tamam, hadi.
Kimse giremez aramıza.
Tamam hadi deve cüce oynayalım.
Hadi kalkın.
Tamam sen dediğin doğru. Geç şuraya.
Tamam hadi. Ama şöyle deve cüce diyeceğim ya.
He.
Bir de ödülüm var.
Ne? Evet ödül mü?
Ödül mü ceza mı? Sana karar olmaz.
Ödül diye düşün.
Ödül.
Ben seviyorum ya. Ödül diye düşün.
İyi hadi bakalım.
Kaybeden kazanan ağzına limon sıkacak.
Ha. Kazanan kaybedenin ağzına limon sıkacak.
Evet.
Ben bu işi sevdim Elif. Elif sevdim ben bu işi. Elif bu işi sevdim ben.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Hadi bana uyar.
Tamam.
Şimdi deveden mi başlıyor cüceden mi?
Neyse canım, önce dur bir limon ayarlayayım size.
Gel Elif biz şunu oturup kalkalım.
Bence de.
Ah, gel.
Okey misiniz?
Tamam biz deve pozisyonundayız.
Hazır mısın? <laughs> Yok canım.
Elif deve.
Estağfurullah. Şimdi hadi. Başlıyorum.
Başla.
Deve, cüce.
Sen niye oturuyorsun? <laughs>
Tik oldu herhalde. Şimdi hadi. Deve,
Bize tarif etmeye gerek yok.
cüce. Cüce, deve. Deve. Olmuyor ya.
Olur olur. Sen olur olur devam et sen.
Tamam hadi. Cüce, deve. Cüce, deve. Cüce, deve. Deve, cüce. <laughs>
Ne diyor bu?
Yok, sizinle beraber kendim psikolojik olarak kendim böyle bir yukarı bir aşağı olmuyor.
Sen yapmayacaksın işte.
<laughs> Olmuyor işte.
Hadi.
Olmuyor.
Olur olur hadi.
Hadi cüce, deve. Cüce, deve, deve, cüce. <laughs>
Ama olmaz ki sen yani.
Ama olmadı hadi.
Deve cüce diyor ya.
Al.
Sayılır.
Sayılır mı?
Kalktın ama.
Ben kayıp mı ettim şimdi?
Evet. El birliğiyle kaybettin. Ceza diye.
Yavaş.
<laughs>
Çarpıldı.
Şekilden şekile girdi.
Pis. Bir daha oynayacağım.
Bir daha deve deyince kalkma bir daha.
Gel. Olmaz.
Ya o bana ne? Hayır.
Sen de düzgün deve cüce de ya.
Olmaz o limon sen. Tamam ya.
Hadi.
Cüce, deve. Deve, cüce. <laughs> Cüce, deve, deve, cüce. <laughs>
Elif daha yakın, Elif daha yakın. Elif daha yakın.
Deve. Boydan olabilir mi ayol peki?
Ama ben kısayım.
O elini hiç bırakmıyor ki.
Ama Elif olmaz.
Ne olmaz? Kaybetmedim şimdi Elif.
Kaybetti. Gel bir limon da sana sıkayım kızım.
Da.
Ben sıkacağım.
Ben al sen.
Hayır ben sıkacağım.
Al bu ödülü sana veriyorum.
Gel buraya. Gel buraya.
Bismillah.
Bismillah. Çek elini yüzünü. Aç ağzını.
Yüzüme sıkma da.
Aç. Aç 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 aç. Hani girmedik ağzına ya.
Ay.
Aç ağzını hadi.
<laughs>
<laughs> Gel buraya. Gel sıfatını göreceğim seni.
<laughs> O seviyor ama bir kere iyi ya.
Dedi. Seviyor ama niye öyle yapıyor?
Bir anda ekşi olunca
Şekil değiştirmeye başladı. Ben bu işi sevdim, hadi bir daha oynayalım.
öyle mi diyorsun?
Balık tadı mı var? Ne işi var kızım balığın bunda ya?
Ne?
Limonda.
Neyse yeter bence. İyice gece gece şey kanınız cıvımasın.
Al şunu götür ya, götür. Ya sen de ne bulaşık kadınsın ya.